Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle abdest videosu yapacağız. Burada sandalye. Şimdi abdestimize başlıyoruz. <clears throat> Ve arkadaşlar her üçlü abdest şeyi gördüğünüzde Bismillah demeyi unutmayın. Ve her şey başlamadan önce Bismillahirrahmanirrahim denir. Şimdi başlıyoruz. İlk önce az suyu alıyorsunuz. Bismillah. Bismillah. Böyle 3 kere yapıyorsunuz. Bismillah. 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 Şimdi burun. Alıyorsunuz suyu burnunuza. Burnunuza fırlatıyorsunuz ve Bismillah. Bunu 3 kere yapıyorsunuz. Bismillah. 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 Ve şimdi yüz. Alıyorsunuz su. Alıyorsunuz su. Bismillah. Bunu 3 kere yapacaksınız. Bismillah. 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 Şimdi kolunuzu açıyorsunuz ve yapıyorsunuz. Kolunuzu. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Böyle yapıyorsunuz. Bismillah. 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 Boyan mı?
Her şey hazır mı? Gofretler hazır. Pireli yastık bulundu. Kemik burada. Ben Tanju'ya bere ördüm. Ben bir şey yapmadım. Yaşlıyım ben. Bizi görünce hemen yumuşayacak. Sen de kimsin ayol? Siz kime bakmıştınız? Tanju'ya. Sana benziyor ama daha dikenlisi. Tanju yok. Burada artık ben oturuyorum. Sen mi? Ama neden?
Arkadaşlar koldan sonra saç. Vıdı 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 vıdı. Bum. Şimdi kola. Arkadaşlar yanlış yanlış. Kolu kulaktan sonra yapıyorsunuz. Kulak içi. Şimdi kolu. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Bismillah, Bismillah, Bismillah.
Bayılayım deme Remzi. Çünkü sizin dört tarafınız beton olunca orası ev oluyor Dört tarafım karton olunca burası ev olmuyor mu sanıyorsunuz ha? Benim yuvam burası. Belki o villa kadar geniş değil ama ben burada rahat ediyorum. Kutumdayken çöp kamyonunun sesi bana ninni gibi geliyor. Gözlerimi açınca yıldızları görüyorum. Benim döşeğim, dünün gazetesi, yorganım, benim villam işte burası. Burası benim sarayım. Ne kadar güzel konuştun Tanju. Çok duygulandım. Geç de olsa beni anlamanıza sevindim. Sizi içeri davet ederdim ama içerisi malum. Yeter ki iste. Ben gelirim Tanju.
Şimdi arkadaşlar bu oyuna geçiyoruz. Alıyorsunuz. Vırdı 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 vırdı. Hop. Bir de arkadaşlar yapmaya başlamadan önce eğiliyorsunuz. Kıyafetinize girmesin. Ve arkadaşlar önemli yerimiz olan ve en sonuncu olan yerimiz ayak. <laughs> Bismillah. Arkadaşlar şimdi en iyisi. Bismillah. Bunu 3 kere yapıyorsunuz. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Ve sağdan sola başlıyorsunuz. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Ve arkadaşlar burada videomuz bitti. Bay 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 bay.